Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriye başladık. Onun videosunu çekeyim dedim hemen. Yeni okuldan geldim, dışarısı biraz yağmurlu. Hemen serimize başlayalım. Bu seri tamamen survival maplarını tanıtacağım. İlk mapımız Captive Minecraft. Bu map tamamıyla başarıya dönük bir map. Şurada evet arkadaşlar, dediğim gibi bu tamamıyla başarıya dönük bir şey map. Başarı kazanarak şu etrafımızdaki kalkanı genişletiyoruz. Mesela ilk başarıyı kazandık. Gördüğünüz gibi kalkan şu şekilde ilerliyor. Biz bu hiçbir şekilde şu kalkanın dışına çıkamıyoruz. Bildiğim kadarıyla eski sürümlerinde bu Ender gözünü dışarıya attığımızda dışarıya ışınlanıyorduk. Hani ışınlanıyoruz ya Ender gözüyle. İşte gördüğünüz gibi başarı kazandığım için hemen genişledim. Bir de şu üstünde durduğumuz beyaz şeyin üzerinde moblar ortaya çıkıyor. İlk mobumuz inek miydi? Bir dakika ben şey yapayım. Göstereyim size. Bakın bir başarı daha kazandım. Şu an evet, gördüğünüz gibi mob ortaya çıktı. Size gereken mobları kendisi veriyor yani. Yapan kişi Allah razı olsun, her şeyi yapmış maşallah. Allah başımızdan eksik etmesin öylelerini falan falan <laughs> diyeceğim, olmayacak. Evet, ben bu modu size şeyde anlatayım. Game modda anlatayım. Çünkü biraz uzun bir map olduğunda ne mod diye aklım modda kalmış. Affedersiniz arkadaşlar. İşte burada şeyler doğuyor. Moblar doğuyor dediğim gibi. Bunu kırmamıza gerek var mı bilmiyorum. Ben game moda geçeyim. Ama hiç yazmadığım için bakayım modu 0 mıydı 1 miydi tam. Evet, gördüğünüz gibi game modda dahi yukarıya çıkamıyoruz. Yani <laughs> ne yukarısı, dışarıya çıkamıyoruz. Şurada da beyaz bir blok daha var. Şuralarda bir yerde, şu yukarıda bir tane şey vardı. Bir küçük adacık gibi bir şey vardı. Bir ona bakalım dedim. Bakalım. Ha bakın. Buradan da acaba ne? İçindekini çok merak ettim şu an. Yapabileceğimiz hiçbir başarı var mı acaba?
Neyse arkadaşlar, ben şu an size mobu göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi şurada da bir adacık vardı. Kırdım şu an bunu ama ne işe yaradı bilmiyorum. Aşağı doğru indikçe kendileri, dediğim gibi kendileri şeyler kurmuş. Bir dakika, ben bir ışık alayım. Kızıltaş meşalesi daha iyi olur gibi. Ha, bakın mesela. Burası da şey. Şuradan moblar geliyor normalde. Şuradan biraz daha aşağı insek hiç fena olmaz gibi geliyor. Üstümüzü kapatalım da sonra şey olmasın. İnelim. Bakın altta gördüğünüz gibi altın var. Yani creeper varmış şurada. Her şeyi adamlar bilerek yapmış. Yani tamamıyla güzel bir map. Ender incisi. Bu ne? Büyük kitabı falan filan. Acaba şunu takabiliyor muyduk biz? Merak ettim. Bir dakika arkadaşlar. Şunu takabiliyor muyduk ya? Heh, taktık. Peki şu an ne oldu? Şurada işte gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıya doğru iniyor. Buradan sonrası galiba şu evrenin sonu. Evet. Gördüğünüz gibi. Hala en altta dahi gidemiyoruz. <laughs> Biraz saçmaladık ama map tanıtırken. Dediğim gibi bu seride full map tanıtacağım. Yani öyle düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz bu seriyi. Güzel olacağını düşünüyorum. Yani bence güzel olacak falan. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Sadece bu şey olmayacak. İşte gördüğünüz gibi dışarıda filan şurada başarıları kazanabilmemiz için her şeyi yapmışlar. Başarı kazandıkça ilerliyoruz. Bunu dışarıya nasıl atıyorduk ya? Onu kaldırmışlar mı acaba? Normalde bildiğim kadarıyla bu dışarıya atılabiliyordu ama. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben bakayım. Ha, şunu atabiliyorduk. Bakayım hala o bug var mı?
Normalde şunu şöyle atınca şey olmuyor muydu ya? Neden bu arkadaşlar o tarafa doğru gitti? Şu anda hiç anlamadım ama neyse diyelim. İşte gördüğünüz gibi güzel bir mod. Tam benlik, çünkü şurada gördüğünüz gibi başarıları yaparak ilerliyoruz. Bu moddan seri yapmayı düşünüyordum ama yani size sıkıcı gelebilir diye çekmeyeceğim. Bir sonraki map tanıtımımız Stranded Deep mi yoksa başka bir şey mi çeksem bilmiyorum. Ama Stranded Deep olabilir. <clears throat> Yani diyeceğim fazla bir şey yok şu an, çünkü ben de o kadar bunun yani sırlarını falan bilmiyorum. Bakın mesela dediğim gibi adamlar ihtiyacınız olan her şeyi yapmış. Gördüğünüz gibi burada falan filan, işte şurada şeyimiz var. Gördüğünüz gibi burada bir kutu sandığımız var. En üstte galiba çok önemli bir şey olabilir. Hiç giden ya da bu map'i oynayan varsa var mı bilmiyorum ama belki vardır, yani tam bilmiyorum. Umarım güzel bir şey vardır, çünkü insanın sinirine gider güzel bir şey yoksa, değil mi yani? Tecrübe eksi değil de. Acaba kar topuyla şey yapabiliyor muyuz? Şu yangınları söndürebiliyor muyuz? Ha bakın dışarıya kar topu atabiliyoruz ama hiçbir faydasının olacağını düşünmüyorum. Hayır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir mod. Yani oynarsanız bu modu oynayın derim. Benim hoşuma gitti. Ben normalde hani size çekmeden önce oynadım. Öyle hemen gelip çekmedim. Ben merak ettim, öyle hemen açtım, dedim acaba nasıl bir mod. Meraktan yani hemen öyle oynadık. Şu an bir şey göremiyorum ama. Kar topuyla acaba zombi öldürebilecek miyiz? Ölmedi ama neyse. Evet arkadaşlar, bu tanıtımı burada bitireyim mi diye düşünüyorum. Dünyadan aşağı düştü.
Yani hoşum, ben dediğim gibi bundan sonra Stranded Deep haritasını çekeceğim. Umarım hoşunuza gider seri. Başka seriye başlamayı düşünüyordum. Ama bu seri olacağı kesin değildi. İşte bu seriye başladık. Benim de hoşuma gidiyor yani. Başka bir şey demek istemiyorum. Çünkü yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Ne demişler, çok konuşan boş konuşur diye. Ben de çok fazla konuşmak istemiyorum. Bu şeyi burada bitirelim bence. Değil mi arkadaşlar yani? Dediğim gibi yani güzel bir mod. Size kendisi başarıları yapabilmeniz için her şeyi veriyor. Şurada filan neredeydi ya? Şuralarda bir yerde bildiğim kadarıyla demir vardı. Her şuradaydı. Evet, şurada gördüğünüz gibi demir var. Belki göremiyorsunuz ama. Şu ne işe yarıyor? Ben bu videoyu bugün yayınlayayım. Beğenirseniz öbür videoları da çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Mod tanıtımı yapmayı düşünüyorum ama modların nasıl yüklendiğini bilmiyorum. Bilen bir arkadaş varsa bana öğretirse çok güzel olur. Size yeni seri yapabilmem için. Değil mi yani? Acaba pişmiş et çıkacak mı? Çıkmadı. Neyse. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bu videolar 10 dakikalık 10 dakikalık videolar çekmeye çalışacağım bu seride. Umarım beğenmişsinizdir. Belki bu map'le ilgili bir seri çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.